Yanlış bir oyuna girdim. Arkadaşlar, Roblox'ta koca kafalı videosu geldi. Herhalde yok da geldi. Ama sanırım yoktu, evet.
Başlıyoruz.
Arkadaşlar, bu arada bu karakteri babam yaptı. Anneme de yaptırdım, abime de, kardeşime. Tek bir kuzenime yaptırmadım karakter. Tüh.
Yüzdü koca kafa yaşar. Arkadaşlar, daha demin karakterim böyleydi. Bunun ismi ne arkadaşlar? Yorumlara yazın. Ben bunu Wednesday'in düşmanı sanıyorum.
Hadi arkadaşlar, hop dans dans dans. 100 liram yok ki.
Arkadaşlar, ben bunu Wednesday'in şey ya
Arkadaşlar oyun
yorumlara yazıp siz açıklayın bana.
Kardeş arkadaşıdır.
Evet. Bence de yorumlara.
Lan dans ederek gidiyorum. Lan Ceren, dans ederek gidiyorum.
Tamam, dans et. Dans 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 dans. Da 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 dans dans.
Bu yollardan çok geçtik. İki telefon. Neyse.
Ben Barbara. Baba nerede?
Ya bir sus.
Çarşafı.
Ya Ceren, bir sus artık ya. Burada checkpoint alalım, durun arkadaşlar.
Uzun zamandır Wednesday ablamla küsüm.
Tamam.
O yüzden ayrı yaşıyorum. Neyse, ben de telefonumu çıkarıp telefondan şarkı dinleyeyim.
Hadi. Arkadaşlar, orada tam ölüyordum, gördünüz.
Şu şarkıyı açayım. Oh, çok
Giremedim.
Kulaklığımı da takayım. Ve hazırım. Metroya bineyim. Ve gideyim.
Arkadaşlar böyle ya daha yanıma bile yaklaşmadı ya. Arkadaşlar, biraz cırtlak olmuş olabilirim. Biliyorum, ben hep cırtlak.
Aa, niye karanlık burası? Bir dakika telefonumu.
Ay geldi. Ya.
Bir dakika, telefonumu yakayım da senin
Yırtıldı ya. Koş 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 koş. Yiğit, hemen hemen. Aç şurayı. Sen naneyi yemedin mi?
Gideyim.
Ya nasıl oradan buraya kadar geliyor ya? Ya arkadaşlar, böyle hile yok. Alın. Oldu mu? Koca kafalı oldum. Hatta koca kafalı melek oldum. Oldu mu?
Melek kafalı oldu lan bu.
Aa, şurası nere? Bir tane kulübeye benziyor.
Buraya artık yakın durmayacağım. Baskın dayı basar gider gibi bir söz.
Bir tane kulübeye benziyor.
Ay!
Acaba orası nereye? Bir tane kulübeye benziyor.
Arkadaşlar herhalde bu bölüm bitene 20 dakika olur. O yüzden bir dakika hemen şuraya geçip geliyorum. Arkadaşlar geçtim. 3. yerdeyim şu an.
Şaka şaka arkadaşlar. 3. yerde.
Allah.
Kazandı çocuk.
Lan! Bu ne? Lan bu ne? Anne! Orada koca... Lan bu ne? Ceren! Kaslı kafalı olmuş bu. Lan 20 liram boşa gitti. Melek kafalı olmuştu. Tüh. Lan bu ne?
Ana.
Dayı, ne haber? Ne haber? Hop.
Kötüdür.
Lan sen o musun yoksa?
Ha.
Lan Ceren! Kaslı kafalı bak. Öldüm.
Oh, gecenin bir vakti. Acaba zamanı geldi
Arkadaşlar zıp zıp Tarık oldum. Yeminle bıraktım. Aa, bakın öldüm bıraktığım için. Ay, yine zıp zıp Tarık olarak doğdum. Arkadaşlar Ferit izleyen bilir. Tarık'ın bir tane zıplama aleti var. Ona zıp zıp Tarık diyorlar. Onun yüzünden. O alet yüzünden. Bir dakika, checkpoint almadım.
mi?
Neyse arkadaşlar, biz başarılıyız, yaparız.
Yok.
Anne çok değilmişiz. Tamam anladım, tamam değilmişiz.
Burası kim ya?
Tamam değilmişiz. Ya bu ne ya?
Bir tane küçük iyi bir çocuk.
Of!
Bir tane küçük ama iyi bir çocuk.
Dur artık dur.
Bir de kısa güzel ve
Ha ha sensin lan.
söylemeyeyim orasını.
Zıplama artık. Senin kafanı kırayım.
Bir biçeyim. Aha. Kim? Aa.
Ezdi lan beni. Nereye geldi? 20 dakika sonra burayı geçen yiğit. Daha geçemedim ya. Ben de şuradan giderim.
Açıl.
Samaçı. İşte bu.
İşte şey, checkpoint alalım.
Hizmetlik edeceğim evde. Başkası daha girdi. Neyse. Başkası. Yok.
Üç kafalı geliyor lan koca kafalı yerine.
Arkadaşlar çalışmaya başladı. Ne tatlı çocuk. Ya bunu hizmetlik etmeyeyim ya.
Checkpoint, checkpoint. Arkadaşlar bir şey unuttum.
Tatlı bir çocuk.
Ah, bakın. <laughs> Ceren baksan gidişe. Aa, öldüm.
Göremedim ki ben. Tam bakıyordum.
Dur bir dakika. Bak. Bak Ceren. Takla atarak geliyor. Arkadaşlar bakın burada çok oldu. Hile ama hepsi önüme çıktı ya. 20 dakika sonra Yiğit. Artık oha! 50 dakika. Herhalde 50 değil. 100, 102, herhalde 200 olmuş. Lan dayı ben niye geberttin lan? Dost sanmıştım. Ya senin. Neyse. Kolay yöntem. Like atın. Ve dördüncü yer. Arkadaşlar bir de ben ikinci bölümde para kazanamadım. Şimdi şuradan koca kafalı olalım. Dostum ben de sende de. Ya bak bütün paramı boşa çıkar. Neyse. Arkadaşlar Ceren de olsaydı daha eğlenceli olurdu. Lan bu ne? Bu koca kafalı. Gerçek koca kafalı bu. Öbürleri küçük kafalı bence.
Karakterimi şimdi Enid yapacağım.
Tut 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 tut. Neyse.
Ama ilk önce bir Kübra'ya benzetmeye çalışacağım.
Bir şey diyeceğim Ceren ama sen söyleme.
Tamam.
Ben tutamıyorum kendimi. Tuk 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 tuk.
Tık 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 tık.
Lan söyleme dedim.
Hastacağım bana.
Videodayız Ceren.
Bana ne Yiğit? Aa, bitirdin mi sen bunu da?
Yo. Videoyu değil de bunu bitirdim.
Bu parkuru bitirdik.
Şimdi lan yüzüme vurdu.
Yüz yüzüne vurdu.
Arkadaşlar aslında vurdu demeyecektim.
Çok yazık.
Kendimi zor tuttum. Ben çünkü fena bir insanımdır. Hemen bas bas gidiyor. Sorun Ceren'e inanmıyorsanız. Değil mi Ceren? O arkadaşlar kesin ölürüz diyecektim. Kapıyı buldum. Hadi artık yeni yere gidelim. Ana arkadaşlar burada ben Buse izliyorum. Böcük abi hep burayı yanlış yapıyordu. Buse 5000 dakika beklemişti. Yine Böcük abi geçememişti. Burayı değil de ay oraymış. Daha yer yok çünkü. Ama önceden arkadaşlar orayı yapıyorduk, sonra bir tane daha onun aynısı çıkıyordu. Sonra bir tane daha, sonra bir tane daha, sonra bitiyordu. 3 tane mi saydık? Burnu değdi ama ya. Pis burun, hep sümük varmış. Bunda da. Arkadaşlar yöntem buldum.
Arkadaşlar bay bay.
5.
Videoyu burada bitiriyorum.
bölümdeyiz.
Part 2 istiyorsanız.
Lan koca hanımlar gelmiş.
Like atın.
Koca kafalı.
Abim hapisten yok olmuş.
Ceren hani koca kafalı vardı ya, bunda koca kafalı hanım olmuş. Lan bu Jena'nın saçı değil mi?
Koca kafalı hanım.
Bence bunlar koca kafalı kadın olmuşlar. Arkadaşlar önceden böyle değil de hatırlayanlar varsa yorumlara tık diye yazsın. Arkadaşlar tık diye yazın bakın. Sıkıştı. Ah. Ay Ceren sus be.
Ama öyle yapıyorsun.
Yiyor. Ya çek be elini.
Ah!
Kim arıyor lan? Hadi lan kent delisi. Arkadaşlar bu arada Dilan Kent delisi dedim de yanlış demişim. Dilan Kent deli değil. Lan yanlış gelmişim.
Biraz sıkı, biraz patlayan şeker. Harika, bunlar benim için. Ama bir dakika. Evet.
Bunlar bizimkiler. Şimdi de ben onu bekliyordu. Biraz fırınlama, biraz zıplatmama, biraz da ve son olarak
Çekil lan. Ana ben baş dönüyormuşum. Arkadaşlar ölmedim fark ettiyseniz. Ama sıkıştım ya. Ceren kabul etsen de sıkıştım.
Hı hı.
Sanırım ben doğru yeri bulmuşum ama doğru yerden gitmemişim. Burada ters diyerek. Beyinsiz kafa. Iy, pis ya geliyor. Angela dedim Ceren. Ah! Kaçacak.
Artık bu Müge Hanım olacak.
Müge Hanım kim be?
Hani hep babamız izliyor ya. Belgo Türk'te.
O da mı izliyor lan?
Hı hı.
Hiç bilmiyorum.
Ya da Ayşe abi bilmiyorum.
Of. Ceren gel. Oyuna gel, çık Angela'dan.
Hı hı.
Geçemedim, sen biliyordun burayı değil mi?
Evet. Ama unuttum ben de böyle alacağını.
Buradan gidiyoruz ama olmuyor işte.
Ve kalktım. Ve onun tabağını hazırlamalıydım. Aa! Ve çubukları unutmuştum. Tatlı. Ve yine uyudum. Aa, benim ondan yine.
Arkadaşlar bulamadım ya. Bakın arkadaşlar kesin görüyor.
Bu Müge Hanım'a çok benzeyecek.
Videoda mısın?
Yok. Ama
Hı. Arkadaşlar hadi bay bay.